Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım gününüz güzel geçmiştir ve haftaya çok güzel bir giriş yapmışsınızdır. Çok güzel haberlerle geldim. Haftanın en güzel gününü yarın yaşıyor olacağız. O yüzden lütfen kimse yarın, yani 25 Nisan Salı günü üşenmesin, evde kalmasın, iş yapmamazlık yapmasın. Çünkü çok çok verimli bir gün. Gökyüzü bize resmen bir böyle fırsat dolu bir gün sunuyor olacak. Neler için uygun? Hemen anlatmaya başlıyorum. Bakın, günün majör açıları Güneş Satürn arasında çok güzel 60'lık bir açı var. Ki bu Güneş aynı zamanda Kuzey Ay düğümüyle de kavuşmuş durumda. Ve sabah saatlerde Ay Yengeç Burcu'ndan Güneş'e 60'lık açı yapacak, yine destekleyici bir açı. Satürn'e de çok güzel bir trine açı yapacak. Bununla da bitmiyor. Ay aynı zamanda Ay düğümlerine de olumlu bir açıda. Bununla bitiyor mu zannettiniz? Hayır, daha bitmedi. Yine gökyüzünün sürprizleri devam ediyor. Venüs ve Şiron arasında yine 60'lık bir açı var. Burada da bitmedi. Merkür ve Mars arasında yine bir 60'lık açı var. Bir sürü 60'lıklar var fark ettiyseniz. Çok olumlu bir gökyüzü var. Salı günü bir kere bunu söylemiş olayım ama hangi konularda biraz detaya bakalım. Aslına bakarsanız bakın, yeni başlangıçlar yapmak için ki Merkür retro olmasına rağmen sevgili dostlarım, yeni başlangıçlar yapmak için şu son zamanlardaki günlere baktığımda önümüzde bir de bir tutulma var, çok zorlayıcı vesaire. Yani yakın zamanlarda genele baktığımızda hakikaten en güzel günlerden bir tanesi, mutlaka mutlaka değerlendirin sevgili dostlarım. Şimdi bakın hangi konularda. Şimdi Merkür'ün retro olduğunu unutmamak gerekiyor. Dolayısıyla aslında bu sembolü tam olarak böyle %100 çalıştırmak istiyorsak eğer, şimdiye kadar hiç yapmadığımız böyle yepyeni başlayacağımız bir işi başlatmak yerine aslında o retro enerjisiyle birlikte daha önce belki denedik ama bir sebepten dolayı olmadı, devamını getiremedik. Bu tarz işlerimiz için, hani böyle ikinci şans istediğimiz tarzda işlerimiz için tekrar bir başlangıç yapmak adına aslında çok çok verimli bir gün sevgili dostlarım. Bu aslında hayatınızın her alanı için geçerli. Bakın, ilişkiler için kesinlikle çok verimli olabilir. Venüs Şiron iyicil etkileşimi zaten buradaki yaraları sarmaya, şifalandırmaya.
Özdeğer duygumuzu iyileştirmeye bize yardımcı olacaklar. Burada mesela ilişkileri tamir etmek ya da belki bir tık daha ileriye, evliliğe doğru belki böyle önemli bir adım atmak için çok güzel bir gün sevgili dostlarım. Bunun dışında mesela Venüsyen bütün işler için aslında bunu söyleyebiliriz. Bakım, güzellik, estetik diyeceğim ama estetik için yine bir tık dikkatli olmak lazım. Bu estetik daha ilk defa yapacaksanız eğer burası biraz tuzaklı olabilir ama mesela daha önce yaptığınız, şimdi yeniden yapılacak, hani daha önce memnun kalmadığınız bir düzeltme adına bir estetik düşünüyorsanız eğer o zaman bu salı günü gerçekten kullanılabilir sevgili dostlarım, bilginiz olsun. Bunun dışında hani her türlü güzellik, bakım, giyim ve benzeri için çok uygun bir gün. Bununla beraber Venüs maddi durumumuzu da anlattığı için sevgili dostlarım burada da bazı fırsatlar yakalama şansımız olabilir. İyi bir yatırım, iyi bir böyle alım satım anlamında belki bir şeyi satmaya çalışıyorsunuz, alıcı bulabilirsiniz ya da böyle uygun fiyata uzun zamandır, bakın yine retro enerjisini de kullanmamız lazım burada. Uzun zamandır almak istediğiniz bir ürünü mesela bir anda hani böyle çok güzel bir indirimle beraber alma şansınız olabilir gibi gibi çalışabilir gökyüzü. Bunun dışında tabii burada özellikle ben bugün için en değerli Güneş-Satürn etkileşimini buluyorum sevgili dostlarım. Çünkü burada aslında burada yapacağımız bütün o başlangıçlar çok sağlam bir temele oturur. Dolayısıyla mesela bir bağımlılıktan kurtulmak istiyorsanız, mesela sigara bırakmak istiyorsunuz. Daha önce defalarca denediniz ve bir türlü sonuç alamadınız. İşte bakın yarın, yani salı günü mutlaka bir deneyin derim. Çünkü gökyüzü burada bizi çok fazlasıyla destekliyor olacak. Satürn'ün desteği özellikle burada çok kıymetli. Özellikle burada aslında bu 60'lıklardan biraz da böyle başka insanlardan alacağımız yardımı da anlatıyor bir taraftan. Dolayısıyla belki bu konuda çok iyi bir yardım alabilirsiniz mesela. Bunu da mutlaka değerlendirin. Bir kişiyle tanışabilirsiniz. Onun tavsiyesiyle bir şey yapabilirsiniz. Mutlaka değerlendirin. İşte dediğim gibi kötü alışkanlığı bırakmak adına adımlar atılabilir. Ya da spora başlamak istiyorsunuz. Daha önce de başladınız ama devamını getiremediniz bir türlü. İşte şimdi doğru zaman olabilir.
Mesela ben de yarın yürüyüşlere başlamayı düşünüyorum sevgili dostlarım. Daha önce çok denedim, çok başladım. Bir türlü devamını getiremedim. Benim de Mars'ın balık olduğu için sık sık böyle pes edebiliyorum, vazgeçebiliyorum, üşengeçlik yapabiliyorum. Ama bu sefer hem transit Mars'ın da böyle üçgen etkisini alacağım için ama özellikle bu Satürn'den faydalanmak istediğim için tekrar bir deneyeceğim ve bu sefer daha somut sonuç alma şansım olacak diye düşünüyorum. O yüzden size de çok tavsiye ederim. Buradaki Satürn hakikaten bugün Salı günü atacağımız adımları sağlamlaştıracak, temelini sağlamlaştıracak ve uzun vadede, uzun soluklu bize çok güzel sonuçlar, kalıcı sonuçlar getirecek. Bu yüzden mutlaka kullanın. Hatta bunun dışında kariyer alanda da mutlaka bu etkiyi kullanın sevgili dostlarım. Özellikle çok uzun zamandır böyle yapmak istediğiniz bir proje vardır belki de, ya da yarım kalmış bir iş varsa mesela onu tamamlamak veya mesela daha önce yaptığınız işi yeniden başlayıp üzerine bir şeyler koyarak ilerlemek için güzel bir fırsat olabilir. Aklınızda bulunsun. Orada Güneş Satürn olumlu etkileşimi ayrıca yöneticileri de anlatır. Hani iş kariyer alanı için konuşacak olursak orada otorite figürleriyle alakalı belki görüşmeler vesaire olumlu geçebilir. Bu anlamda söyleyeyim, iş görüşmeleri için oldukça güzel bir gün. Güzel sonuçlar alabilirsiniz ve otorite figürlerin desteğini alabilirsiniz sevgili dostlarım. Şimdi Merkür ve Mars arasında da iyi bir açı var. Dolayısıyla burada iletişim adına da güzel bir gün olacağını söylemek istiyorum. Merkür retro olmasına rağmen bakın burada özellikle adım atmak, yani Mars burada biraz eylem istiyor bizden ama iletişimle alakalı bir eylem. Yani birini aramamız gerekiyorsa arayacağız. Birine bir mail mi yazmamız gerekiyor? Yazacağız o maili. Başka güne bırakmamamız gerekiyor. Bu hafta böyle bu tarz işiniz varsa bakın salı günü bunu halletmeye çalışın. Maillerinizi gönderin gerekli kişilere. Başvuru mu yapacaksınız bir şey için mutlaka yapın demek istiyorum. Evet sevgili dostlarım, 25 Nisan Salı gününü konuştuk. Bu haftanın en güzel günü, hatta son zamanların en güzel günlerden bir tanesi. O yüzden güzel etkilerini kaçırmamaya çalışın. %100 böyle bu gökyüzünden faydalanmaya çalışın demek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.